Bir önceki videonun sonunda Lucky'nin sonuçlarına bakacağız demiştik dostlar. O zaman videoya başlamadan önce şuna acilen bakmalıyız. Bakın Sqadii'ye ne çıkmış. Fair Upgrade Enhancer %35. En az 1 GB alarak videoya başlıyoruz efendim. Her şey klan zindanıyla daha güzel olacak diye düşünmüştüm ama Don Bringrad. Şöyle basit SC'lerimize baktığımızda 907 adet atak, 934 adet de defans SC'sini çıkartmışız ve son yüzde girmişiz mi bunu gayet rahatlıkla söyleyebiliyoruz. Şimdi Lucky'ye baktığımızda da 40 kill alan herkesin katılabileceği, ücretsiz olarak katılabileceği etkinlik de varmış. Bu şansı da kaçıramayız dostlar. ORB, Off Defense vesaire veriyor. Öncelikle Action House'tan hediyelerimizi bir alalım. Bunları bankaya atalım ve Killcoin etkinliği için koşturalım. Ölün bakayım adamlar, aslanlar, yiğitler. Öl kardeşim, öl kardeşim, öl kardeşim. Bak bu adam ısrarla ölmemiş. Öl babacığım. Öl baboş. 3, 2, 1, öldü. Evet, büyük bir kapışma çıktı. Şimdi kim kimi kopartıyor hemen deneyelim ve bakalım dostlar. Şöyle seriden seriden seriden. Bak, Only the Archer varmış. Kill geldi. Evet, çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Birli, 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 birli. Her şey kill coin için. Her şey kill coin için. Öldün. Bu sefer öldün. Çok aşağı çıktın, öldün. Tamam, saldım seni. Bak bu birlendi. Gittiğin yerde, gittiğin yerde kimse görmeden. Herkes gördü. Bak şu karanlık görler. Yönümü kaybettim lan. Ha. Tamam, bu da gitti. Hyper diyor bak gene. Gene birlendi. Gene birlendi. Hyper. Hyper gittim bu sefer. Kimse görmeden. Kimse görmeden. Abi gayet güzel. Kill görevi de yapıyoruz. Şeyi de kasıyoruz bak. Bu da öldü. Harikasınız be. Başka? Tamam, hop bu da gitti. Gayet güzel. Only Power kim? Ha, Res kayıp birlenmiş. Bir kör ettik. Onu sal dedi arkaya. Power Archer geldi bu sefer. Hadi lan aradan. Evet. Şuraya mı saldılar? Oo, bizim mage kötü öldü. Mage öldü. Tamam. Abi ne kadar daha gider acaba böyle? Bak. Şuraya bir mantar.
Atağım kırılmış ki benim ya. Hadi bir çıktık şuradan. Ne oldu? 37 oldu. 3 kill daha alırsak. 3 kill daha alırsak kill coin etkinliğine katılacağız. Herhalde bir tanesi geliyor. Geldi. Bak şu içeride Power Archer deniyor. Hemen yapıştık. Hemen yapıştık. Hemen yapıştık. Kimse görmeden ölmedi. İşin sonunda kim kazanır sizce? Aslında onlar daha kalabalık ya. Onların bizi öldürmesi lazım. Aha da yapıştım. Ve gitti. Viewport. Bir yüklenelim. Bir yüklenelim. Bir yüklenelim. Çıktı ama kaçamayacak. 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 Gel adamım. Hayda. Tamam, saldım seni. Hop, o da gitti. Var mı başka? Bak Power Archer'ı geldi bu sefer. Tam da Z'me oturducuk diye. Çok sağlam bir kapışma geçiyor. Şimdi kim geliyor? Şimdi kim geliyor? Viewport dedi. Okey. O zaman şöyle yapalım. Only Archer'ı. Bir kör ettim. O da gitti. Kim? Power Archer'ı. Buradan da bir kill geliyor dostlar. Only Archer'ı. Süper şey geldi. Şimdi kim var? Viewport dendi. Al mevziyi. Çık yükseğe. Gelene gidene buradan rahat vur. Sqadii. Bak şimdi Only Archer'e verildi. O gittiği yerde ölecek mi? Ölürdü de çok güzel heal gelmedi mi adama ya? Vallahi çok süper kaçıyor. Mantarım var mı? Benim var. Benim mantarım var. Çok mantıklı bir yere atmam lazım. Hop gitti.
Ha, yakın bir yerde kimse görmeden. O tarafa.
Çok hızlı hemen bu ticket. Tamam. İlk 40'ı tamamladık dostlar. Devam edelim. Şimdi burada neler oluyor? Burada gene bir PK var. Şöyle bir ufaktan vuralım. İşin sonunda ölür müyüz? Muhtemelen ölürüz. Ama ya ölmezsek diyoruz. Ve deniyoruz. Presleri çok fazla. Atakları da fazla aslında. Bayağı fazla hatta. Şuraya bir mantar. Mantar da geldiyse ölür abi. Mantar bir adamı bela eder yani. Çok güzel. Şöyle bir kör. Gittiği yerde ölür mü? Ölür abi, ölür. Gittiği yerde de ölür.
Şunu tuttum. Uzaktan vurdum. Harika. Şöyle şimdi gıdıklayabiliyor muyuz? Bir fight var. Bir fight var. Bakalım ne oluyor? Bir fight var. Kaçanı, atlayanı, zıplayanı gittiği yerde öldürebiliyor muydu Sqadii? Öldüremedim. Adam ne güzel kaçtı lan. Vallahi süper kaçtı. Babaş bunları kim çekiyor, nereye çekiyor? Süper çekmiyor mu ya sizce de? Dur şunu öldür. Oha abi bu nasıl bir TP? Var mı kill coin'imiz? Sanki bunların yanında asas var gibi. Evet. Zıpladığı yerden belli asasın olduğu. Warrior zıplıyorsa korkuyorum ben nereye. Bir geri adım ister istemez duruyorsun yani. O Warrior öldü ama. Bak şimdi. Bir yere kadardı. Bir fight daha var sanki dostlar. Ve sanırsam burada bu görevi bitireceğim gibi geliyor bana. Yani bir ticket daha gelecek. Ne yaptığımı şu anda bilmiyorum ama. Birlemeye mi vurmalıyım? Çok fazla komut geliyor. Bizim adam öldü. O zaman Sqadii buradan zıplarsa kaçar da yok baba. Burada her türlü öleceğiz. Şöyle bakıyorum. 40 olmuş. Gider. Gider. Bir ticket daha gider. Etti 2. Gelir mi bunlardan da bir şey? Videonun başına böyle lucky kazanarak girdik. Sonunda da gelir mi acaba böyle bir şey? PK'nın tam ortasında kristal etkinliği gelmiştir ve ben kristal etkinliğine karşı aşırı bir zaafım var. O yüzden ne yapıyoruz? Öncelikle kristali bitiriyoruz. Ekran kartına yine güncelleme aldım. Gene böyle ufak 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 takılmalar yaşatıyor. Her update'i geldiğinde, her güncellemesi geldiğinde ben bu durumu yaşıyorum ya. Bu da ne psikopat bir kristal çıktı. Son zamanlarda hiç böyle bir partilere denk gelmemiştim. Müthiş bir kapışma var. Psikopat gibi, çılgınlar gibi. Sonuna kadar mücadele dediğimiz kristallerden bir tanesi. Ya böyle bir kapışma vallahi billahi bu neydi be kardeşim ya. Kazandık ama yani böyle ıkına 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 full böyle PK atarak kazandık. Manyakça bir şeydi. İlk kestiğim soul'dan da relik atmazsın be kardeşim. Bak beni nasıl cezbetti, tamam. Inferno'ya kadar biraz soul keseyim. İşte bu kadar. Son 5 saniye kala bir tane daha aldım. Yeter abi. Bunu da keselim. Artık atsan da olur, atmasan da olur. Kemal Sunal'ın bir filminde görmüştük. Hepimiz hatırlarız. Ih ih Kayseri diye bir sahnesi vardı. Tam olarak şu anda onu yaşıyoruz. Inferno'nun ilk odasında yaratıkla 8 vs 1 atıyoruz. İyi tarafından bakıyorum, bu insanların hepsi farmcıdır. Ve farm premiumları vardır diye umut ediyorum. Birer tane green alırız. Belki bir de hediye alırız. Bir ihtimal. Kıssadan hissediyor çıkıyoruz. Kazanma umudumuz dahi yoktu zaten. Neyse boşa zaman geçirmeyeyim bari Spock'u keseyim. Pumpkin.
10 tane pumpkin çıkarsak yeterli olur. Bir etkinlik olursa katılırız. Hayalim kısa sürdü dostlar. Şuradan <laughs> çok hızlı town atmam lazım. Eyvahlar olsun. Burada ne var lan böyle? Ama bunların yarısı itemsiz, yarısı fazla itemli dostlar. Nasıl olacak şimdi o iş? Ölerek olacak işte, nasıl olacak? <laughs> Oğlum adam ağaçta kaldı lan. Kaçma da kaçamıyor. Dur öldürek bari ha. <laughs> Çektiler. Acaba ben bunu da öldürebilir miyim? Şu anda olayların farkında değil. Kör atacağım ona. Panik olduğu anda kör. Bak şu anda panik oldu ve öldü. Ya Klan Zindan hadi ama. Beklentilerimin hiç karşılamıyorsun ya. Hestiel Staff nedir? Bence klan zindanlarından epic item değil de sadece unique item atması lazım. Yani gene böyle ufak ufak PK'lar attım, bir şeyler yaptık. 2 ticket'ımız vardı. Biz bunu 3'e çıkarttık dostlar. Daha da zorlamayacağım. Kafi. Bugün kafi. Artık uyku saati. Elimde değil ki. Bu iş benim elimde değil dostlar. Ne yapıyorum ben? Ağaç kesiyorum. Neyle? Craft Premium'la. Bir boşluğa düştüm. Ya dedim ne yapsam acaba? Alayım mı almayayım mı? Alayım mı almayayım mı derken efsaneler efsanesi olan Kurt Game sitesine girip hemen kendime hızlıca bir Craft Premium çektim ve toplayıcılığın keyfini yaşıyorum. Şimdi bizim Aksiyon House'umuzda neler var dostlar? Gold Chest'ler, Celestial'ler, Green'ler. Şunları alalım. Biz hızlıca bir plaketin yanına uğrayalım. Bakalım onda ne var ne yok, ne yapmış. Onları bir görelim değil mi? Şimdi plakete bakıyoruz. 79 M para veriyor. Biz de ona güzel para edecekler itemler veriyoruz. Plaket bir dahaki turda daha fazla para verecek olduğunu ben dahil bütün izleyiciler biliyor. Sen böyle böyle 20 GB 30 GB vermeye başladığında zaten ben 10.000 abone olmuş olacağım. Bunu da hepimiz biliyoruz. Lafı gelmişken de söyleyelim. 10.000 abone istiyoruz efendim. Bir ticaret isteği geldi. Klandan cüzi miktarda bir alacağımız varmış. Hemen canlı canlı 50 M'i aldık, cebimize koyduk dostlar. Plaketten aldık, klan zindanından aldık. Şimdi toplayıcılık mı PK mı? Toplayıcılık mı PK mı? Premium yeni aldım, ne yapsam bilemedim. Tercihimiz toplayıcılıktan yana oldu. Aynı anda altta edit yapıyorum. Saatler akşam 10'u gösteriyor. 1-1,5 saat falan toplayıcılık yapar. Ondan sonra gider yatarım. Bugün de Killcoin vardı ama biz buna katılamadık. Yetişemedik yani Killcoin saatlerine. İnsanlar 10'ar tane ticket atmışlar bile. Kazananlara da şimdiden hayırlı olsun diyelim. Biz toplayıcılık yapmaya devam edelim. İşten geldim, keyfim tıkırında. Tam da oyun saati için müsait bir zaman. Çift slot Black Mummy'yi boş gördüm dostlar. Hiç zaman kaybetmeyelim. Toplayıcılık yapabiliriz. Craft Premium'umuz var ama asıl hedefimiz ne? Biner tane basik SC kasacağız. İki slotta Black Mummy varsa bu fırsat kaçırılmaz dedim.
Çatır çatır burada SC çıkartmaya başladım. Drop oranlarının sanki bir şeyi var ya. Bir saati var, bir anı var gibi dostlar. Yarım saattir buradayım. 8'e 3 adet SC attı. Bakın Black Mummy böyle bir slot değil. Mesela normalde bunun en az iki katını atardı. Hele ki iki slot elle kesiyorum. Row'da falan da değil. Var var, bir gariplik var. Bazı saatlerde droplar çok kötü oluyor. Bazı slot saatlerde de çıldırmış gibi oluyor. Kristal geldi ve tıkladık. Üstümüzde kaç tane SC oldu? 16'ya atak, 14'e defans scroll'umuz var. Predatör burada toplayıcılık yapıyor. Ya bu aynı Predatörse eğer, ulan beni farm atarken bunlar ne darlardı ya. Ey gidi Predatör, şimdiki haline bak. Donsuz kalmışın yalan. Minnak da bir kalkanı var. İnşallah tekte ölmez. Ölmedi. <laughs> Neyse. Kristal'deyiz. SC'lerimiz de var hazır. C Priest'imiz de var. Çok güzel. Warrior birlemekten vazgeçin. Saçma sapan işler yapmayın. Bak burada canım okçular var. Bırak Warrior birlemeyi. Bırak Priest, yine Priest birlemeyi. Bırak pardon, bırak. Böyle olmaz. Evet. Çekeceğimiz var dostlar, anladım ben. Ben anlamışım. Komutu devraldım. 40'a 31 skoru getirmeyi başardık. Buradan sonra nereye kadar gider onu hep beraber izleyeceğiz, göreceğiz. Ama burada Warrior'lara atak yaptırmak çok saçma. Ya Priest'leri düşüreceğiz ya okçuları düşüreceğiz. Bunun başka alternatifi söz konusu dahi değil. Bazı şeyler olmayınca olmuyor dostlar. 41'e 57. Herkesin eline sağlık ama SC'siz pek olacak bir etkinlik değil bu ya. Azıcık kapışmalı geçtiğini gördüğün anda SC'yi basmak zorundasın. Yoksa olmaz. Böyle SC'lerimize bakalım. Şunları da bankaya ekleyelim. 949 adet atak, 978 defans var. Bitti. Dostlar bitti demeye çok az kaldı ama bitti. Son düzlük değil, son. Oh oh hayırlı olsun. Inferno'yu da kaybettik. Gene gudubet geçiyor. Gene gudubet geçiyor bu işler. Şimdi Killcoin etkinliği varmış. Bu aralar Killcoin etkinliklerine biraz fazla odaklandık. 68 katılım var. Bakalım biz kaç defa katılabileceğiz? Katılırsak bir şey kazanabileceğiz mi? Onu hep beraber göreceğiz. 22 kili aldık toplamda. Pardon 23'müş. Şimdi klan zindanını keseceğiz. Buradan da sağlam bir para alıp çıkacağız. Attığı iteme bakar mısın? Rangers Pendant.
Yani ne diyeyim ki? Ne diyebilirim? Ne demeliyim acaba? Ve artık PK'nın tam odak noktası oldu dostlar. Kill coin'imizi kasacağız. Etkinliklere katılacağız. Etkinliklerden devasa para kazanıp bir aylık farmımızı çıkartacağız. Olur mu sizce? Hemen deneyeceğiz. Şimdi önümüzde varıyor ve mele ekibi varken arkada okçu oynamak çok rahat ve güzel oluyor dostlar. Ama tabii ki tek bir partiye karşı değil, birden fazla partiye karşı PK atıyoruz. Biraz yukarı vuruyoruz. Burayı azıcık azaltıp sonra gene aşağı iniyoruz. Bakın şimdi gösterelim. Şimdi arkaya döndük. Buradan vurduğumuz gidecektir zaten. Koş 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 koş. Yok mu bizim bir kürümüz? Yokmuş. Kendi kürümüzü de atalım. Bir öne bir arkaya, bir öne bir arkaya. Öl artık bir adam. Öl ulan. Kür niye yok bizim partide kür mü yok ya? Yok herhalde. Hil. Hil yok. 300 Spartalı'nın taktiğini yaptık. Bakalım olacak mı? Darda bir darladık onları ama çok kalabalıklar. 300 Sparta oluyormuş sadece herhalde o. Aa, gene bir kill geldi. Gel abi üstümüze, gel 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 gel. Ayrılan gider. Z'ye gelen gider. Bu net bilgi. Ama bizim varıyorlar düşerse fena ederler bizi. O önümüzden de geldi. Şurada bir ton atmazsam eğer öleceğim. Ya hak ve giriştik dostlar. Bakalım ne oluyor ama hibrit olayım ben. Hibritte kür yok ya. Bu çok uyuz olduğum bir kavram bu. Hibride de kür istiyoruz. O zaman kimse normal okçu oynamaz valla. Bakalım kaça çıkartacağız. Gene birkaç partiye kapatmaya çalışıyoruz. Yapacak bir şey yok. Şu anda Lunas ırkında sadece bizim ekip var. Olsun. PK dönsün de.
Ama gözüm dönerse ben de tek dalarım.
5-6 parti bizim üstümüze yürümeye başladı. Allah ne öldürürsek. Kürü yok. Atak kırmayla atak yapmaya çalışıyorum.
Öldük yani. Ölelim. Kaç oldu? 54 hemen. Hemen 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 hemen. Bu değil. Bir saniye. Heyecanlandık. Tamam. Üçüncü ticket'ı da attık dostlar. Yani katılım şu anda kaç? 60 kişiye verecek. Katılım şu anda 139. 139'da 3 hakkımız var. Şansımız var. Mageler köşede pustunuz. Bak size çok güveniyoruz. Biz şimdi bak lure yapıyoruz onları. Gelecekler üstünüze. Bir kişiye vurma. Bak bir... Oğlum niye düşüremediniz kimseyi? Tamam biz öldürelim bari. Magedir vurur indirir dedik. Yapamadı be kardeş. Bu hızla PK giderse ben bir tur daha atarım ama ticket'ı. Sqadii umutlanmıştır dostlar. Bir tur daha oynayabileceğimi umutlandım. Bakalım olacak mı? Priest sayıları biraz fazla olduğu için önce birkaç tane Priest elemeye çalışıyoruz ki başarıyoruz. Bir kill de bizde kalıyor. Bak şu okçulardan kaçma lan. Kaçma. Ha adamsın. Süper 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 abi süper. Kaç oldu kill coin? 32. Olacak. Bir tur daha olacak. 50 kill daha yaptık. Biz zaman kaybetmeden Lucky'ye bir ticket daha be. Yani 200 tane adam öldürerek 4 ticket'tan adımızı yazdırdık. Şunlardan herhangi bir tanesi ya da birileri gelse hem beni mutlu eder hem güzel bir farm atmamı sağlamış olur. 100 killimizden gelen kutumuz da var. Gayet güzel ve hoş oldu. Bakalım 20 dakikanın üstüne çıkmışız dostlar. O halde bu videonun da sonuna geldik diyebilir miyiz? Evet efendim geldik. Sizlerden tek bir isteğim var. O da beni 10.000 abone yapmanızdır. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Sqadii şimdilik kaçar efendim.
One day when the tonguing is done, we'll take our leave and go. We had not been 2 weeks from shore when down on her a right whale bore. The captain called all hands and swore we'd take that whale in tow. Ah! Soon may the Wellerman come to bring us sugar and tea and rum. One day when the tonguing is done, we'll take our leave and